Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Sağlık tüm güzelliğiyle, tüm sağlığıyla devam ediyor. Hanımlar, beyler, ekran başına çok değerli bir hocam var. Konumuz yine sağlık tabii ki. 8'de sağlık, sağlıkla başlıyor. Evet, obezite ve metabolik cerrahi uzmanımız operatör doktor Gürhan Güngör şu anda yayın konuğum. Hocamızı tanıyorsunuz artık zaten. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk Ebru Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim sizler.
Soğudu mu havalar Adana'da?
Soğudu, soğudu. Kurtulduk sıcaklardan.
Evet. Evet, burada da bayağı bir soğuk gidiyor.
Evet, evet,
Kışı yaşıyor yani İstanbul tam anlamıyla. Hoş geldiniz diyorum. Bugün diyabet hastalığının obezite ile ilgisi var mı diye başlayalım istiyorum.
evet,
Hep sağlık konularımız. Tabii ki bu kilo çok büyük bir sorun. Bu yağlanma çok büyük bir sorun.
evet.
Bu yağlanma ve kilo ile birlikte beraberinde birçok hastalığa davetiye açıyor. Siz de biliyorum bu konuda çok hassassınız.
Birincisi de
Bu hastalıkların hepsini siliyorsunuz. Zaten istiyorum bir gün sizinle önce ve sonrası o hastalarınızdan örnek göstermek.
tabii yaparız, yapalım mı?
Evet, bir gün onu yapalım. Yapalım. Peki diyabet hastalığının obezite ile ilgisi var mı hocam?
Var.
Hı hı.
Bariz yani çok, çok kesin bir bilgi. Şimdi biz diyabeti şöyle sınıflandırıyoruz. Tip 1 diyabet ve tip 2 diyabet.
Hı hı.
Tip 1 diyabet çocukluk çağından, bebeklik çağından başlayan diyabet şekli. Bu diyabet şeklinde obezite bilgisi var mı diyemeyiz. Öyle bir bilgisi yok. Bu tip 1 diyabette asıl sorun pankreas bezinin çalışmaması. Yani pankreas bezi insülin üretmiyor tip 1 diyabette. Onun için bu hastalar ömür boyu insüline bağımlı.
Hı hı.
Tip 2 diyabet zamanla gelişen, ileriki yaşlarda oluşan ve %90 sebebi obezite olan diyabettir.
Hı.
Tip 2 diyabet hastalarının %90'ı obezdir şu anda.
Evet.
Onun için yani vücuttaki fazla yağın birikmesi, fazla yağdaki bu şeker dengesini bozulması ve pankreasın buna yetmemesi sonucunda morbid obezler tip 2 diyabete yakalanıyorlar.
Bozulması. Yani iç organlar iflas ediyor gibi bir şey oluyor.
Yani evet, yani şu fazla yağ üzerinde 40 kilo yağ var.
Fazla ya.
Benim kilom şu anda 76. Düşünün ben 120 kilo olsam üzerinde, evet, 40 kilo fazla yağ taşıdığımda benim pankreas bezim aslında 76 kiloya göre tasarlanmış bir bez.
İç organların yağlanır. Evet.
Boyuma göre değil mi? Ben şu an normalim.
Evet.
Ama bu bez 76 kiloya göre tasarlanmış bez 120 kiloya çalışmak zorunda kalıyor.
Hı hı.
Ve bu bez yetmiyor zamanla. Yetmeyince de vücuttaki şeker dengesini sağlayamıyor.
Yetmiyor.
Ve şeker yükselmeye başlıyor zamanda ve diyabet oluyor. Ve bu hastalar şu an biz bu konuda çok kötü bir durumdayız.
Evet. Hı hı.
Türkiye, Avrupa'nın OECD ülkelerindeki en diyabeti yüksek olan ülkesi maalesef.
Şu an birinciyiz değil mi diyabette?
Birinciyiz, evet. Maalesef birinciyiz, evet.
Ne kadar üzücü. Üzücü ya, üzücü. Gerçekten üzücü.
Evet.
Ben üzülüyorum.
Evet.
İstiyorum ki herkes çok sağlıklı olsun, kendine değer versin, baksın, sporunu yapsın, hareketli olsun. Yani herkes kendine bu değeri vermeli diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani temiz beslenme, sizinle hep konuşuyoruz bunu.
Evet.
Yani hepsi bir bütün tabii bunların. Peki diyabet hastalarına nasıl bir cerrahi yöntem uyguluyorsunuz hocam?
Evet. Şimdi isterseniz yavaş yavaş ekranda gösterelim.
Evet, gösterelim. Hı.
Şimdi diyabet dediğimiz durum, evet şu an görüyorsunuz birisi parmak üzerinden kan şekeri bakıyor.
Kan şekeri bakılıyor.
Bunu maalesef şeker hastalarının çoğu bu stresi, bu sıkıntıyı yaşarlar. Çünkü neden? Kan şeker seviyeleri sürekli dengesiz gider ve şeker yükselmesi vücutta bir ağacı içten kemiren bir ağaç kurtları olur ya böyle, insanı içten içe kemirir bu.
Evet. Hı hı.
Kan şekerindeki yükseklik sinir sistemini, damar sistemini, her şeyi bozar.
Bozar sinirsel. Hı hı.
Şu maalesef
Hipoglisemide de yine benzer değil mi hocam?
hipoglisemide, hipoglisemi atakları da çok çok tehlikelidir. Yani şekerin, mesela bu hastalar hipoglisemi ataklarına da girerler. Orada da çok tehlikeli, çok sıkıntılı sonuçlar yaşayabilirler. Şekerin düşmesi sistem için çok sıkıntılıdır.
Hı hı.
Biz neler yapıyoruz?
Neler yapıyorsunuz cerrahi yöntemlerde?
Şimdi geçelim bu artık diyabet hastaların bu zulmünden çıkalım şöyle bir.
Evet, resmi...
Biz kurtaralım hastaları.
<laughs> Evet, kurtaralım hocam.
Öyle. Evet, şimdi biz neler yapıyoruz? Biz şimdi önce hastanın tanısını koyalım. Hangi hasta ameliyat olabilir? Şu an bizim gördüğümüz burada bir endoskopi görseli var. Buna şimdi biraz anlatacağım.
Yani herkes öyle gelip elini kolunu sallayarak ameliyat olamaz.
Hayır, yok. Olamaz, evet.
Hı hı.
Bir diyabet hastasının ameliyat olması için vücut kitle endeksinin tip 2 diyabet için konuşuyorum ben. Çünkü tip 1 diyabet, tekrar söylüyorum, tip 1 diyabetin ameliyatta tedavisi yok.
Yok.
Tip 2 diyabet ameliyat olabilir ve onun da belli bir kilo üzerinde olması lazım. Vücut kitle endeksinin 30 üzeri olması lazım. Yani tip 2 diyabet hastasınız ve fazla 30 kilonuz var. Evet, ameliyat olabilirsiniz. Tip 2 diyabetimiz var ama kilomuz normal. Ameliyat olabilir misiniz? Olamazsınız.
Evet.
Onun için hem obezite hem de tip 2 diyabetin bir yerde olması lazım. Biz ameliyattan önce bu hastalar geliyor, biz konuşuyoruz. Ameliyata uygun mu? Uygun. Bütün tahlillerimizi yapıyoruz hastaların. Check-up sürecinden geçiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kanına, şekerine, 3 aylık kan şekerine, pankreas rezervine bakıyoruz. Ondan sonra ben bu hastaları ameliyat almadan önce, anestezi uygun veren hastaları ameliyat almadan önce ne yapıyorum? Endoskopi yapıyorum.
Hı. Önce endoskopi.
Evet, yani şu önce endoskopi, ameliyattan önce bütün tahlilleri yapıyoruz.
Hı hı.
Ameliyat masasına girmeden önce ben bu midenin içine, çünkü ben burada mideye dokunuyorum, mide ve bağırsaklara dokunuyorum. Bu midenin içini görmem gerekiyor. Bu mide içerisinde bir lezyon var mı?
Evet. Nasıl? Evet. Hı hı.
Tabii büyük bir ülseri var mı? Büyük bir belki malign bir kitlesi var. Bunları görmem lazım benim.
Hı hı.
Ve en önemli dikkat ettiğim şey bu midenin boş olması.
Boş olması.
Çünkü dolu mideyle yapılan ameliyatlarda ciddi kaçak riskleri oluyor. Onun için biz ne kadar hastaları aç gelin desek de biz bunu kendi gözümüzle görmemiz lazım. Ben onun için endoskopiyi ameliyattan hemen önce yapıyorum.
Ha, anladım. Yani siz ameliyatı almadan önce endoskopi yapıyorsunuz.
Aynen öyle. Hemen önce yapıyorum. Yani evet, uygun diyoruz.
Sonra uygun deyip devam ediyorsunuz.
Uygunsa ameliyat alıyoruz. Oradan direkt ameliyat odasına alıyoruz.
Hı hı.
Ameliyata geçelim. Nasıl bir ameliyat bu? Bu ameliyat kapalı bir ameliyat.
Hı hı.
Şimdi burada kabaca bir görsel var. Ameliyathane görseli var ama kapalı ameliyat nedir? Bizi karnı yarmadan, büyük kesiler yapmadan, küçük küçük minik minik deliklerden, evet, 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 aynı.
Küçük noktalar. Düğme büyüklüğünde demiştiniz daha önce hocam. Hı hı. Çünkü bunu çok merak ediyor insanlar. Soruyorlar da siz her geldiğiniz zaman böyle konuştuğumuzda işte büyüklüğü ne kadar, işte küçük mü, büyük mü, kaç tane delik açılıyor?
Evet.
Hani bunlar da önemli bilgiler.
5 tane delikten biz bu diyabet cerrahisini yapıyoruz. 5 tane minik 1 santimlik delik diye düşünün.
Hı hı.
Böyle kozmetik olarak sıkıntı yaratmayan deliklerdir bunlar.
Yaratmayacak.
Kapalı ameliyat olmasından dolayı post-op iyileşmesi, enfeksiyon riski de çok çok azdır. Onun için zaten obezite cerrahisi, açık söyleyeyim, açık cerrahiye uygun bir ameliyat değildir. Yani biz hasta gelir 120 kilo, bunun boydan boya açın, ameliyatı yapın, çok daha büyük sıkıntılar yaşar. Onun için bu ameliyatların kapalı yapılması şarttır.
Evet. Sonrası için hasta için de yani çok daha konforlu bir iyileşme süreci bekliyor hastayı.
Tabii, konforlu, aynı. Kesinlikle. Ben ağrı kesici yazmam hastalarıma.
Ne güzel.
Ben taburcu ederken hiçbir hastaya ağrı kesici yazmıyorum. Gerek duymuyorlar yani.
Ciddi misiniz?
Yok, gerek duymazlar.
Sıfır.
Aynen.
Evet, o kadar rahat yani.
Evet.
Hı hı.
Ameliyatı anlatalım.
Sonra
Geçelim. Bak, ameliyat nedir? Şimdi bakın biz tüp mide ameliyatını konuştuk.
evet.
Daha önce sizle anlattık tüp mide ameliyatını. Bu ameliyat şu anki şekilde gördüğümüz zaman diyabet ameliyatı olarak bilinen mini gastrik bypass ameliyatı.
Hı hı.
Bu ameliyatta ne yapıyoruz? Kapalı bir şekilde giriyoruz. Mideyi buradan, şurası yemek borusu, burasının toplamı mide zaten. Buradan biz bir tüpümüzü ilerletiyoruz. Bir işte su borusu, 1,5 santim çaplı bir tüpümüz var bizim.
Hı hı. Evet.
Buradan tüpü ilerletiyoruz.
İlerletiyorsunuz aşağıya.
Sonra mideyi biz buradan ayırıp şöyle zımbalarla, titanyum zımbalarla biz buradan ayırıyoruz. Mideyi küçültüyoruz.
Evet. Mide küçülüyor.
Evet. Geri kalan, evet.
Bayağı bayağı bir küçülüyor yani.
Peki bu mide ne oluyor? Mini gastrik bypass ameliyatında bu mide içeride kalıyor.
Duruyor.
İşlev görmüyor ama yedekte bekletiyorsunuz onu.
Evet, işlev görmüyor. Evet, yani şöyle, bu ameliyattan sonra da sıkıntı yaşarsa eğer bir hasta, tekrardan birleştirip eski haline getirme şansımız var.
Eski haline getirme şansınız var. Geriye dönüş var yani, değil mi hocam?
Var, evet, aynen, mini gastrik bypass da var.
Güzel.
Şimdi asıl olay şu diyabet cerrahisinde. Biz burada mideyi küçülttük. Fakat burada bir yer daha var.
Hı hı.
Burası nedir? Bakın mide buradan başlar, şurada midemiz bitiyor. Burası pilor bölgesi.
Evet.
Burada mide biter. Buradan sonra bağırsak başlar, ince bağırsak başlar.
Evet, aşağıya doğru gidiyor.
Evet, burası şu an ince bağırsak.
Hı hı.
Biz buradan 180 santimlik bir ansı alıyoruz. İnce bağırsağı. Midenin bazı kısmına bağlıyoruz. Amaç ne? Şuradaki bu 180 santimlik ince bağırsağın emilim yapmamasını istiyoruz.
Hmm.
Tüp mideden farklı.
Evet, farklı.
Tüp midede nasıldı? Tüp midede biz hiç bağırsağa dokunmuyorduk.
Hiç dokunmuyordunuz.
Evet, diyabet cerrahisinde mini gastrik bypass ameliyatında bağırsağa dokunuyoruz.
Evet, dokunuyorsunuz.
Şu bağırsak kısmının, bu özellikle bu 180 santimlik bu yerin çok fazla emilimde olmasını istemiyoruz. Neden? Çünkü bakın midenin kendisinin emilim fonksiyonu hemen hemen yok kadardır. Mide çok emilim yapmaz ama asıl emilim burada olur.
Hı hı.
Bir insan midesiz yaşayabilir.
Ama
Sıfır mideyle yaşayabilir ama bağırsaksız yaşayamaz.
sıfır mideyle nasıl yaşayacak peki? Şimdi düşünsenize, yani kalan mide şu kadar.
Yaşar.
Hani onu da aldınız, nasıl yaşayacak?
Evet. Bağırsak fonksiyon görür.
Fonksiyon görür.
Evet, aynen. İşte onun için biz burada amacımız bu.
Allah Allah, değişik.
Bu bağırsak emilimi yapmasın. Emilimi biraz daha azaltalım.
Hı hı.
Kan şeker regülasyonu çok daha iyi olsun. Çok başarılı bir ameliyattır. Diyabette, tip 2 diyabette %100'e yakın başarısı vardır bu ameliyatın ve çok uzun dönem koruması vardır.
Evet.
Tüp mideye göre bir tık daha kuvvetli bir ameliyattır bu. Yani özellikle diyabet hastalarını bu çileden kurtarır yani.
Harika. Evet, yani bugün özellikle diyabet hastalarının cerrahi yöntemini anlattınız. Ama farklı ayrıntılar var.
Evet. Evet.
Normal cerrahi tüp mide gibi değil, farklı.
Tüp mide gibi değil. Değil. Evet.
Onu öğrenmiş olduk.
Evet, kaba hatlarıyla iyileşme süresi aynıdır.
Hı hı.
Yine hastalar 2 gün hastanede yatar, ondan sonra kendi hayatlarını taburcu.
2 gün, sadece 2 gün mü hocam?
2 gün yatıyorlar aynen.
Harika.
Yani ameliyattan sonra 5. saatte biz yürütürüz. Hemen su içirmeye, ayran içirmeye, süt içirmeye başlarız hastaları.
Vallahi muhteşem.
Yani.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Biz çok teşekkür ederiz.
Bekliyoruz tekrar.
Çok çok sağ olun, çok sağ olun.
8'de sağlık tüm sağlığıyla, tüm hızıyla devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.